Ay tepesinin altından başlayarak Jüpiter tepesine düz olarak giden bir kader çizgisi, kişinin aklını ve sezgilerini kullanarak başarıya ulaşacağını bildirir. Bu kişiler aynı zamanda çok hırslı olur. Geniş vizyonlu, iktidar sahibidir. Elimizin içinde bulunan günlük hayatta normalde ne olduğunun farkında bile olmadığımız ama bizim için yaşamımızda çok büyük önem taşıyan tepelerimizi hiç merak ettiniz mi? Özelliklerimizi içinde barındıran, bize doğrudan yaşam enerjimizi veren tepelerimizi. Venüs tepesi, Ay tepesi, Merkür tepesi, Güneş tepesi, Satürn tepesi, tepesi, Mars tepesi. Avucun içinde parmakların altında şişliklere tepe denilir. Bu tepelerin kabarık olması, kişideki güçlerin ve yeteneklerin daha fazla olmasını ve tepenin özelliklerinden faydalanmasını gösterir. Sağlık, canlılık, zenginlik, hayat enerjisi, şehvet ve hırs gibi güç ve duygular bu tepelerde saklıdır. Yani bu tepeler bizim yaşam depomuzdur. Elinde çift akıl çizgisi olanlar aynı anda çok yönlü düşünebilirler. Bu kişiler pratik zekalıdır ve strateji geliştirmek onların işidir. Olayları ve sorunları farklı bakış açısıyla değerlendirme kabiliyetleri vardır. Bazen de nerede ne yapacakları belli olmayan sonuçlar doğurabilir. Kafalarının içinde sürekli farklı düşünceler geziyor olabilir.